Merhaba sevgili Başaklar. Bugünkü etkiler sayesinde başta aşk ilişkiniz veya evliliğiniz olmak üzere birçok yaşam alanınızda çok olumlu bir dönemi başlatabilirsiniz. Bu dönem oldukça güzel sürprizler de getirebilir. Bugün beş Eylül iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay güne hareketli ve değişken enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay, Başak Burcu'ndaki Güneş'le kare açı yapacak. İlk dördün fazına ulaşan Ay, yeni ayda başlamış bazı girişimlerimizi sonuçlandırabilir. Zihinsel enerjimiz ve iletişim gücümüz oldukça yükselebilir. Bu zaman zaman huzursuzluk ve gerginlik yaratabileceği için ilişkilerde dikkatli olmalıyız. İş, çalışma, eğitimle ilgili konularda hızlı gelişmeler olabilir. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde Ay, Aslan Burcu'ndaki Mars ve Venüs'te olumlu açılar yapacak. Sosyal enerjiler güçlenirken keyifli ve eğlenceli konulara zaman ayırmamız mümkün. Arkadaşlarımızla ve sevdiklerimizle bir araya gelebilir, sanatsal organizasyonlara dahil olabiliriz.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz